Bir tane uygulama var. İsmini yanlış telaffuz etmiş olabilirim. O uygulamadan yapıyorum. O hani gidip farklı bir efekt de seçmemiş. Gitmiş aynı efekti se- seçmiş. Aynı efektle yapmış. Aynı kelimelerin bile tamam küçüklüğü, büyüklüğünü sonundaki ben büyük yazmıştım. Çünkü hissedilir yapmıştım. Orayı bile büyük yapmış. Geliyorum. İki dakika müsaade edin. Onu bile büyük yazmış yani. Bir de benim ben yorum attım. Bu kadar da şey olmaz, sesi çalmışsın dedim. Ondan sonra e, efekti çalmışsın dedim. Yazıya kadar bile aynı yaz, yapmışsın diye yorum attım. Yorumumu da gitmiş silmiş. Kimse de olmayan farklı şeyler deniyorum. En azından arkadaki bulutları falan değiştirseydin ya da efekti farklı yapsaydın. Daha önce çektiği videoları birleştirmiş, şey yapmış bildiğin. Kendine içerik çıkarmış. Allah'ım ya, o kadar sinir oldum ki. Ha, bir insan bu kadar şey olamaz yani. Bence arkadaşına bunu deme demiş. Benim o artık arkadaşım değil. Neden herkes bu fotoğrafı kullanıyor? Ben birazdan geliyorum. Siz burada bekleyin, birazdan geliyorum. Ha, içeriğimi, e, içeriğimi çalmış bildiğin yani. Gerçekten çalmış. Kendisi Doğanay'a özelden mesaj atıyordu. Benim YouTube videomu niye çekiyorsun diye. Herkesin çektiği YouTube videosuna bile laf ediyordu. Benim kimsenin yapmadığım bir TikTok içeriğimi çaldı ama kendisi yaptığı zaman bir problem yok. Çok fena sinir oldum yani. Özeniyorlar, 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 özeniyorlar. Hani bu kadar da aynı olmaz ya. Gerçekten Meriç, yaptın, yaptın, yaptın. En azından bir şeyi değiştirir insan ya. Sadece bir şeyi değiştirir. Sesi çalmışsın. Arkadaki bulutların rengine kadar aynı filtre yapmışsın. Tamam mı? Her şeyi aynı yapmışsın. Bir de gitmişsin şey yapmışsın. Bir de yayın açıyor geceleri. İşte e, normalde işte izlenmiyor yayınları diye. Gitmiş cinli minli, yok bana bir şeyler yaplar falan filan. Din dalga geçilecek bir şey değil. Siz de gidip salak gibi izliyorsunuz ya. Bir Müslümanım diye geziniyorsunuz. Müslümanlık bu, bu değil yani. Yok içimden şu çıktı, gözleri lensleri takıyor. İnsanlar da bunu gidiyor ilginç diye izliyor. Siz şaka mısınız?